Arkadaşlar merhaba. 5 Ekim 2022 Çarşamba günü tekrar Güney Afrika'dayız. Durbanville'deyiz. Durbanville'de bugün 7 koşulu bir program var. Bir adet bankomuz var arkadaşlar. Gerçekten çok zor bir gün. Görüntü itibariyle bakalım nasıl bir tahmin grafiği çıktı. Birinci koşu 13.35'te. Orada da birinci koşu, burada da birinci koşu aynı. Maiden dişiler 3 yukarı İngilizler 1250 metreye çıkacaklar. Kısa metrajlı bir koşu izleyeceğiz Durbanville'de. Bu arada ekürler öncelikle 14 numaralı Igrite, Craig Zeki ve 3 numaralı Say Yes, Richard Fourie ile ön planda. 4 numaralı Allende Mustafa ile 11 numaralı Why World Girl Calvin Habib ve 2 numaralı Be Hopeful Kevin DeMelo. 14, 3, 4, 11, 2 diyoruz buraya. Tabi burada 8 numaralı Everlasting One Nierk'le de devreye girebilir. Yani 7'li plesi önemseyenler için. Bu 5 at ki toplamda 6 at olmuş oluyor ön planda. İkinci koşuyla beraber altılı ganyan başlıyor 14.05'te. Şartlı dişiler hepsi 3 yukarı İngilizler 1600 metre orta metrajlı bir koşu izleyeceğiz. Evet, burada 3 numaralı Umvoti Van Nierk'le ilk atımız arkadaşlar. İki tane koşulu 70'er handikap puanı ulaşmış. Amerikan orijin bir safkan. Ideal World. Ekürlerden 7 numaralı Cruising California ön planda bize göre diğer 5 numaradansa ama Jockey'de tabii fark var arada. Jockey kalite farkı var ama olsun. Cruising California'yı biz baz aldık. Noah biniyor. 5 numaralı Eye Catching Kevin Habib'le. 4 numaralı Metar Mustafa ile Hollywood Syndicate'in atı burada kesinlikle ihmale gelmez bu da. Ve 8 numaralı Costa Esmeralda Glenn Wright'la. Evet, 3, 7 ve 5, 4 ve 8 numaralı safkanlar diyoruz. Burada tabii 1 numaralı Bennett the Moon Orfer'le daha sonra arkadaşlar bu İrlanda orijin sayılır. Çok karıştırmışlar ama Amerikan falan filan. Bir de yeri olanlar yazabilir arkadaşlar bir numarayı. Üçüncü koşu Maiden 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1250 metreye çıkacaklar çim pistte. Evet, burada yine çok karışık bir ayak bizi bekliyor. Yani görüntü itibariyle 6 tane at yazmamız lazım. 9 numaralı Charlie Crocker Domeyer'le.
1 numaralı End Swing Kevin Habib. 4 numaralı Karayakov Muziyeni. 6 numaralı Stratospheric Richard Fourie. Zannedersem bunu hatırlıyoruz daha evvelden de bu Stratospheric. 7 numaralı Capitane Morris Orfer ve 8 numaralı Master Josh Mustafa. 9, 1, 4, 6, 7 ve 8 numaralı safkanlar burada yeterli gibi duruyor. Yeri olanlar için burada 11 numaralı William Rufus. Arkadaşlar şu safkanı da gerçi 59 kilo, hepsi 59 kilo. İlk koştu koştu 7. olmuş. Bu Rising Syndicate, Diesel Syndicate, yani hep Syndicate yapmışlar bunlar isimlerini. Ona göre bakarsınız arkadaşlar. Yeri olanlar 11'i de buraya ilave edebilir. Dördüncü koşu Maiden dişi 3 yukarı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Burada 15 numaralı ki şöyle içine tam oturtalım. Evet. 15 numaralı Teardrop Kevin Habib'le ilk atımız. 6 numaralı Make It Snappy Mustafa. 4 numaralı Ella's Delight GP Van der Merwe. 11 numaralı Follow Ancora Richard Fourie. 9 numaralı Supreme Dream Craig Zeki arkadaşlar. Burada ekürler dileyenler yazar, dileyenler duruma göre baksın arkadaşlar. Yani iki tane koşuda da pek bir şey yapamamışlar bunlar. Muzi yeni biniyor gerçi. Van Nierk biniyor. Bizi almadık ama dileyenler baksınlar. Biz yazmıyoruz. 15, 6, 4, 11 ve 9 numaralı safkanlar burası için bize göre gayet yeterli duruyor şu anda. Beşinci koşu Maiden 3 yukarı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Evet, burada da arkadaşlar 12 numaralı şöyle Director's Cut. Evet, direktörün payı. Burada Kevin de Melo'yla ilk atımız 5. Olmuş ilk koşusunda yani. 4 numaralı Contagious Orfer, 2 numaralı Future Swing Richard Fourie ve 7 numaralı Kathleen's Boy Noah'la ve 8 numaralı Last Storm Kevin Habib'le. Arkadaşlar bana göre bu Last Storm çok dikkat etmek lazım. Bir şekilde 2 ve 8 numaralı safkanları bence şöyle bir yuvarlak almak lazım. Görüntü itibariyle kazanacak gibi duruyor bunlar. Evet. Burada bir numara var. Release Me var. Van Nierk'in. Ona da dikkat edebilirsiniz bir numaraya da.
Şöyle toparlarsak 2 ve 8 ön plana aldık. 12, 4, 7 ve 1. Bakın arkadaşlar, nasıl istiyorsanız öyle yazın. Evet, 6. koşu şartlı 3 yukarı İngilizler 1800 metreye çıkacaklar. Burada baktığımız zaman 5 numaralı Makettemen Muzi ile Banko. Evet, bankomuz burada geliyor arkadaşlar. Makettemen, Machetemen, Peçetemen gibi. Evet. Kesava Naido grubun sahibi olduğu Safkan, Justin Snaith. Zaten Justin Snaith, orada her yerde Justin Snaith var. Burada var, burada var, orada var. Ama burada Muziyen ile biz bunu Act of War yavrusu South Africa War'dan gelme. Şurada diyoruz. 5 numara bankomuz arkadaşlar. Son ayaktayız. 7. koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Evet, burada 3 numaralı Le Morne Mustafa ile ilk atımız. 1 numaralı Scalini Orfer. 9 numaralı Master of Africa, Afrika'nın üstadı Domer ve 4 numaralı Line of Duty Craig Zeki. 3, 1, 9, 4 arkadaşlar. Bu 3 iki defa koşmuş. Belki 3. dakika alacak yani, öyle duruyor. 3, 1, 9, 4 dışında kolay kolay 5. bir atın gireceğini düşünmüyoruz. Burada Napolyon var sadece. 8 numara yeri olanlar bu 8 numaraya da Napolyon'u da Bonaparte yazabilirler arkadaşlar. Gerçekten çok cazip bir gün. Bakalım. Tevzi az çıkıyor gerçi ama yapacak bir şey yok. Evet, Durbanville ile ilgili görüşlerimizin sonuna geldik arkadaşlar. Biliyorsunuz Nottingham'la ilgili videomuz zaten yayında. Aynı zamanda Horseshoe Indianapolis'te de bir adet bankomuz, iki adet alternatif bankomuz var. Premium üyelere ait. İstanbul'da arkadaşlar yayınımız var. İstanbul yayınımızın 3 tane, pardon 2 bankomuz, tam 4 adet alternatif bankomuz var. 1, 2, 3, 4, evet 6 tane, yani 9 kuşun altısında bankodan bahsediyoruz. Premium üyelere ait İstanbul yayını. Ve Elazığ'la ilgili de zaten videomuz yayında. Orada bir adet bankomuz var. Ve altını çizdiğimiz atlar var. Güzel bir çarşamba günü geçirmeniz dileğiyle. Herkese bol şans. Hoşça kalın.